Merhaba yedi kıta, yedi iklim. Merhaba dünyanın tüm halkları ve ana dilleri. Slav ji hemû gelan û hemû zimanan re. Roja yazımı tamamlamak istiyorum müsaadenizle.
Ya Türkçe, Türkçe hitap ederseniz sevinirim.
Ben dünya halklarının dilinde Kürtçe kutlayacağım. Şu an yerimden almış olduğum bu söz hakkını bir dakikalık konuşmamın gasp edilmesi sebebiyle devam ettirmeyeceğim. Fakat bunu çok açık ifade etmem gerekiyor ki yetkinizde olmayan bir şekilde söz hakkımı gasp ediyorsunuz. Tıpkı yüz yıldır Kürt halkının ve diğer halkların sözünü gasp ettiğiniz gibi. Bugün burada yirmi bir Şubat'ta Dünya Ana Dilleri Günü'nde yine Kürtçenin üzerindeki baskıları bir kez daha hepinizin ve bütün halkların, bütün dünyanın gözü önünde bir kez daha yaşadık. A K P ve M H P iktidarı seçim zamanında Kürt dilini bir araç olarak kullanarak o istemeyi biliyor ama bu çok iyi bilinsin ki ne Kürtçe konuşmaktan, ne Kürtçeyi savunmaktan, ne diğer dillerin özgürlüklerini savunmaktan asla vazgeçmeyeceğiz. Bizi her bizi berxwedana ziman.
Açık.